Merhaba Sektörel Haber Merkezi izleyicileri, Türkiye turumuz tüm hızıyla devam ediyor. Ve şimdiki durağımız olan Manisa Alaşehir'den sesleniyoruz. Alaşehir'de sektörün öncü isimlerinden biri olan Kardaş Mobilya'ya konuk olduk ve yanımızda firma ortaklarımızdan Zekeriya Bey bulunmakta. Merhabalar Zekeriya Bey.
Merhabalar efendim.
Öncelikle nasılsınız?
Teşekkür ederiz. Sizleri sormalı.
Bizler deyiz. Teşekkür ederiz. Biz ilk önce Zekeriya Bey'i tanımak istiyoruz. Kimdir ve kaç yıldan beri bu sektörde hizmet etmektedir?
bin dokuz yüz seksen iki doğumluyum. Alaşehirliyim. Ee, yaklaşık doksan dört yılından beri bu hizmette e, öncülük etmekteyiz. Ee,
Yani doksan ikiden beri şahsi olarak sektörde yer alıyorsunuz.
hı hı, evet.
Peki Kardaş Mobilya kaç yılında kuruldu ve sunmuş olduğu hizmetler nelerdir?
Yaklaşık e, doksan dört yılında kuruldu. E, hazır mutfak, Hilton Lavabo, gardırop, e, vestiyer, Amerikan kapı, laminat parke üzerinde hizmet vermekteyiz.
Gibi birçok ürün yelpazesi sunmaktasınız.
Tabii.
Peki bu ürün yelpazemizi kimlere sunuyorsunuz? Kimler sizi tercih ediyor?
Bu ürün yelpazemiz genelde müteahhitler, e, şahsi kişiler adına hizmet veriyoruz.
Hı hı.
E, gelen projeleri değerlendiriyoruz. E, proje bazında çalıştığımız için e, internet üzerinden e, hizmet vermekteyiz.
Evet. Peki Kardaş Mobilya kaç yılında kuruldu ve sunmuş olduğu hizmetler nelerdir?
bin dokuz yüz doksan dört yılında kuruldu. E, yaklaşık e, yedi sene civarında e, dışarıda hizmet verdik. E, iki bin on iki yılında tekrar memleketimize geri döndük. E, ürün yelpazemiz hazır mutfak, Hilton lavabo, gardırop, vestiyer, Amerikan kapı ve laminat parke üzerinedir. E, çalış
Evet, peki çalışma sisteminiz tam olarak neler, nasıl?
Çalışma sistemimiz genelde e, şahıslarla ve müteahhitlerle, inşaat sektörüyle çalışmaktayız. E, müteahhitlerin getirmiş olduğu projeleri değerlendirip e, hizmete sunmaktayız.
Evet.
Ve e, hizmetin akabinde tabii hizmetimizin her zaman takibindeyiz. E,
Evet, bu takipte nasıl gerçekleşiyor bu durumda, örnek vermek gerekirse?
örnek vermek gerekirse bitirmiş olduğumuz işi sözleşme usulü yaptığımız için e, bitirmiş olduğumuz işi e, daha sonrasında herhangi bir sıkıntı yaşandığında birebir kendimiz gidip e, ekip arkadaşlarımla beraber yerinde tespit ediyoruz ve akabinde gerekli olan problemi çözme, çözmüş oluyoruz.
Hı hı. Çözümleyici olabiliyorsunuz. Yani aslında ürünlerimizin bir ömür boyu arkasındayız.
Tabii ki.
Teknik olarak herhangi bir sıkıntı tekrar size başvuru yapabiliyorlar.
Tabii ki. Tabii ki.
Peki bu kalite hizmetimiz sadece Manisa Alaşehir için mi geçerli, yoksa talep geldiğinde birçok noktaya ulaşım sağlayabiliyor muyuz?
Tabii ki talep geldiğinde e, yurt dışı, yurt içi e, gerekli bütün hizmetleri sunmaktayız.
Kesinlikle.
E, birçok noktaya ulaşım sağlayabiliyoruz. Şöyle yakın e, illerimizden İzmir, Balıkesir, Denizli, Aydın e, illerimizden böyle bir talep geldiğinde talebi tabii karşılamak için e, mücadele ederiz yani.
Evet, yani şunu da diyebiliriz o zaman. Kardaş Mobilya bir telefon kadar yakındır.
Tabii ki.
Talep geldiği sürece mesafenin hiçbir önemi yoktur bu durumda.
Yoktur.
Peki biraz da ileri yönelik hedef ve projelere değinmek istiyorum. İleride var mı yeni gelişmeler, yeni sürprizler?
İlerideki e, ileriye yönelik e, projelerimizde e, tabii ki en büyük e, projemiz büyümek. E, makine alanında kendimizi biraz daha geliştirmek, E, vermiş olduğumuz hizmeti, e, hizmet yelpazesini biraz daha genişletmek.
Evet, yani kapasiteyi genişleterek daha çok kişiye hitap etmek istiyorsunuz.
Tabii ki.
Evet, buradan son olarak izleyicilerimize ve sizleri tercih edenlere neler söylemek istersiniz?
Bizleri tercih edenlere buradan teşekkür ediyorum. Onlar bizi tercih ettiği sürece biz de hizmet vermekten mutluluk duyacağız.
Evet, ben de henüz sizinle tanışmayan insanlara daveti bulunmak istiyorum. Buyursunlar gelsinler, hizmetin kalitesini de burada görsünler. Zaten aradaki farkı çözecekler diye düşünüyorum. Çok da söze gerek yok işin aslında.
İnşallah.
Size vermiş olduğunuz bilgilerden dolayı çok teşekkür ediyoruz.
Ben teşekkür ederim efendim.
Başarılarınız da bir ömür boyu daim olmasını temenni ediyoruz.
Sağ olun.
Sağ olun.
Teşekkür ederim.
Evet, Sektörel Haber Merkezi izleyici Manisa Alaşehir'de Kardaş Mobilya'nın konuğu olduk ve şimdi söz merkez stüdyolarında.